Atölyede çalışırken e, içeride yüksek bir gürültünün, patlamanın olduğunu gördük. E, çocukların dışarıdan içeriye torpil attığını, e, yere düşüp ve tavana isabet ettiğini e, gördük. E, olayı kameradan, kayıtlarından baktıktan sonra anladık çocukların atıp kaçtığını. E, yani çocukların bulunmasını istiyoruz. E, ilerleyen zamanlarda başka esnaflara da aynısını yapabilirler.
Neler hissettiniz? İlk patlama oldu. Siz içeridesiniz.
Ya çok gürültü oldu, duman oldu. Yani dükkanda yangın çıkabilirdi tavana isabet etseydi, e, şeyde kartonpiyerde yangın çıkabilirdi. Yani.
Şey.